Herkese selamun aleyküm. Bu anda Erzurum ili Narman ilçesi Güvenlik Köyü, namı diğer Gornes, Gornes'in yaylasındayım. Bulunduğum yer Kore'nin sırt. Yani yaylanın üstünden Büyükdüz'ün altı. Ha, buradan yaylanın bir videosunu çekeceğim. İşte yaylanın son hali. Artık yaylaya çıkan mıkan da yok. Aşağıda bir baraj var. Gölet yaptılar. Şura karşısı o göletten yukarı olan yer Narman Yaylası. Davarların yatak yeri, Arkaç. Ve orada çok yatmışımdır. Yukarı Kutlu Göze var orada. O görünen evin hemen üzerinde. Bu hani dönersek böyle Gazerti'ye doğru. Ey Gazerti baba, hey! Burası da Büyükdüz. Ama mükemmel bir yer. Yani çiçekleri görüyorsunuz işte bak. Her bir renkten çiçek var. Orada da su tıkanmış. Boru, onu açmaya çalışıyorlar. Muhtar Emrah Cengiz, Hazalı'nın oğlu Davut Gürbüz, Salih'in oğlu Reco, İsmail'in oğlu Korkut, Muhittin Cengiz'in oğlu Aşkın. Birazdan da et pişirecekler. Bu anda çay yapmaya çalışıyorlar. La çay oldu mu çay? Geleyim mi? Aşağıda köy. Yani bulunduğum konum öyle bir yer ki her tarafı görebiliyorum buradan. Tekrar yaylaya dönelim. Şöyle.
Ey gidi koca dünya hey! Ey Gornes Yaylası hey! Kimler vardı, kimler yaşadı, kimler geldi geçti bu yayladan. Nece insanları yola vurdun. En sonunda biz geldik gidiyoruz. Davar arkadaşları. Narman Yaylası. Karşı, arkada göller var o şurada. Gazetemizi ten nerede görüyorsunuz işte. Gazete buradan başlar. Böyle devam eder de ucu neresi bak görüyorsunuz işte. En, en yüksek yeri burasıdır. Şu görünen yer.